Ses dalgaları kulağımıza hava yoluyla iletilirler, kulak zarına ulaşır. Kulak zarından sonra 3 tane orta kulak içerisindeki kemikçikleri titreştirerekten iç kulağa yayılır, geçerler. Sonra elektrik dalgaları haline gelirler. İşte bu 3 tane kemikçikten üçüncüsü, yani üzengi kemiği dediğimiz kemiğin bulunduğu yerdeki oval pencere dediğimiz bölgedir. Sıkışıp kalmasına, yeni bir kemik oluşumu nedeniyle sıkışıp kalmasına, yani artık iletiyi yeterli şekilde iç kulağa aktaramaması durumuna otoskleroz diyoruz. Bize bunun getirisi nedir? Özellikle iletim tipi veya başka formlarında, yani mix türde işitme kaybı meydana getiriyor olmasıdır. Genellikle iki kulakta birden olur. Aynı anda iki kulağa yansıması görülmüyor olsa da zaman içerisinde her iki kulakta birden görülmesi oldukça sık rastladığımız bir durumdur. Ayrıca bu kişilerin ailelerinde de otoskleroz hastalığına rastlanmaktadır. Otoskleroz birkaç cümleyle aktaracak olursak, orta kulaktaki kemikçiklerin, özellikle 3. kemik, üzengi kemiğinin yeni gelişen bir kemik formasyonuyla sıkışıp kalması ve işitme kaybı yapıyor olması durumudur. Tedavisini nasıl gerçekleştiriyoruz? Tedavisi cerrahi yöntemlerle olur. İlaç tedavisi yoktur. Tedavisinde bu sıkışmış olan kemiği adeta bypass ederek ikinci kemikten veya birinci kemikten durum gerektiriyorsa iç kulağa bir piston yerleştirerek iletim zincirinin, yani zarın titreşimiyle iç kulağa aktarılma durumunu gerçekleştirmekteyiz. Bir başka yöntemde hiç ameliyat riskine girmek istemeyen kişiler durumunda kemiğe sabit işitme cihazları yöntemiyle, ki bunlar da ameliyatla takılmaktadır, kemiğe sabit işitme cihazlarıyla ses iletiminin iç kulağa doğrudan doğruya aktarılmasını sağlamaktır.